Bir adam karısıyla çok fazla kavga etmekten dolayı bunalmıştı. Karısını boşamak istiyordu. Gidip bunu çok büyük bir alim olan bir şeyhe sormak istedi. Huzuruna vardı. Dedi ki ya efendi hazretleri, böyle böyle bir hafta içinde ben hanımımı boşamak istiyorum. Belki cenneti kazanırım diye sabrettim ama artık hayat bana zehir olmaya başladı. Tahammül edemiyorum. Boşamak istiyorum, ne dersiniz? Alim zat hayretle şöyle bir şey söyledi. Şaşılacak şey, bir ay içinde ölecek bir adamın söylediği söze bakın. Adamın beti benzi attı. Kalp gözü açık olan böyle büyük bir alim bunu söylediyse bir bildiği var demek ki dedi. Hemen evine gitti, kendini tövbeye, ibadete adamaya başladı. Karısı geldi, karısı onu görünce şeytan görmüş gibi bir anda kavga etmeye başladı. Ne kadar kavga etmeye çalışsa da adam dedi ki ya hanım, üç günlük dünya, boş ver, halledilir bir şekilde olur. Adam sürekli ağlıyor, zikir çekiyor, namaz kılıyor, tövbe ediyordu. Kadın birkaç gün daha denedi ama baktı ki kocası eskisi gibi kavga etmiyor. O da yelkenlerini suya indirdi. Ve bir anda evde güllük gülistanlık bir ortam olmaya başladı. Nihayet otuz gün doldu. Adam bekledi ki Azrail aleyhisselam gelsin. Ne gelen vardı ne giden. Herhalde dedi ilk gün sayılmaz, bir gün daha bekleyelim. otuz birinci gün oldu, ne gelen var ne giden. Telaşla Efendi Hazretlerinin yanına gitti. Durumu anlattı. Efendi Hazretleri dedi ki ya onu bırak da evde durumlar nasıl, kavga ediyor musunuz? Adam dedi hayır, kavga diye bir şey kalmadı. Evde güllük gülistanlık bir ortam var. İşte evladım dedi, ben bu yüzden sana öyle demiştim. Peki efendim dedi, yalan olmadı mı, bir ay içinde öleceksin dediniz? Alim zat dedi ki ben sana bir ay içinde öleceksin dedim ama hangi ay içinde öleceğini söylemedim ki. Bak evladım dedi, kavga iki diri arasında olur. Sen öleceğini düşününce fani olduğunu anladın ve dünya cihetiyle, nefsin cihetiyle öldün. Ölüyle kimse kavga etmez evladım. Ölü de kimseyle kavga edemez. Adam sordu. Peki aynı şeyi eşim de yaparsa, o da ölürse ne olur? İkiniz de ölürseniz onun adı aşk olur dedi. Rabbim yuvalarımıza huzur ve saadet versin. Şeytanın memnun olacağı her türlü kavgadan yuvalarımızı korusun.